Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Emine. Bugün sizlere çeyizim için aldığım ürünlerin bir kısmını göstereceğim. O zaman tabaklarımla başlayalım. Şöyle sade bir yemek tabaklarım var. Güral porselenin. Şöyle yakından göstereyim. Bunlardan 12 tane. Şöyle <laughs> deseni çok güzel olan, çocukların daha çok hoşuna gidecek olan Haribo desenli takımım var. Bardak, çorba kasesi ve yemek tabağı. Bunlar da Güral porselenin. Bunlardan da 6 tane var. 6 takım. Şöyle saklama kaplarım var. Bunları A101'den almıştım. Lav'ın. Her renkten ikişer tane olmak üzere 6 tane. Bunlar da. Şurada şöyle bir cam tabaklarım var. Bunlar pasta tabağı. Bunları da A101'den aldım. Desenlerini şöyle göstereyim. Sonra burada şöyle çok hoş bir tabaklarım var. Elma desenli. Cam kase. Bunlardan da 6 adet. Bunları da koyalım. Şöyle bir şekerliğim var. Bunu herkes biliyordur. Deseni şöyle. Bunu da hemen açıyorum. Şöyle kapağı. Şöyle koyuyorsunuz buraya şekeri. Kapaklı çok hoş bu da. Mint yeşili. Bundan. Şurada kupam var. Lacivert rengi. Çok tatlı değil mi? <laughs> Tam Nescafe içmelik. Bunu da koyalım. Şuradan kaldırayım. Sonra şu küçük parçalara geçmeden önce burada Paşabahçe'nin tereyağlık cam. Pardon. Şöyle tereyağı koyuluyor buna da. Kahvaltılık da koyabilirsiniz. Ama ben tereyağı olarak kullanacağım. Şöyle 6 adet kavanozlarım var. Bunlar da cam ve Paşabahçe'nin. Bunlara da bakliyatlarımı koyarım. Bayağı da büyük. Litresi yazmıyor.
Şunları da geçelim. Burada Lav'ın 12 parça çay seti var. Hemen bunu da açıyorum. Bunu Şok'tan almıştım. Şöyle desenli çiçek, beyaz çiçekli. Bunu da kaldıralım. Kaşıklarımı göstereyim. Şöyle bunlardan 12 adet çay kaşığı. Deseni şöyle. Sade bir desen. Bunu 22 TL'ye almışım, üstünde yazıyor. <laughs> Çoğunun fiyatını hatırlamıyorum maalesef. Hatırladıklarımı söylüyorum. Burada yemek kaşığı. Bunlar günlük. Henüz misafir için kaşık, çatal, bıçak takımı almadım. Siz ne kullanıyorsunuz? Yorumlarda bana bildirirseniz eğer. Çünkü karar veremedim hangisini alacağımı. Yorumlarda bildirirseniz ben de ona göre değerlendiririm. Şöyle bir süsüm var. Bunun ışığı yanıyor. Pilli. Şu an pili yok. Aslında bu radyo olarak da çalıyordu ama galiba radyosu çalışmıyor. Şöyle. Bu patlıcan soyacağı, patlıcan kabak. Şöyle çok tatlış. 4 adet. Az önce gösterdiğim kavanozların içinde kullanabilirim bunları. Şunu şeker için. Çok tatlı değil mi rengi? Çok beğenerek almıştım. Sonra burada plastik saklama kaplarım var. 3 adet. Bunları da A101'den almıştım. Bunlar da gayet kullanışlı olur. Yani sıcak bir şey koymazsak içine zararlı olmaz bence. Annem Çanakkale'den almıştı bana hediye. Teşekkür ederim bu arada. Bunları da vitrinimde kullanacağım. Şöyle göstereyim yakından. Çanakkale'ye gidenler bunları görmüştür. Sonra burada termosum var. Bunun aynısını şu an evde kullanıyoruz biz. Çay koyuyoruz genelde tarlaya falan giderken. İyi oluyor, hiç soğutmuyor. Şöyle Kafe Crown'un bu. Kaç litreymiş? 1.2 litre. Gayet kullanışlı. Tercih edebilirsiniz siz de. Şurada Türk kahve makinesi var. Sinbo'nun. Bunu da göstereyim. Şöyle. Sonra burada çok beğendiğim bir çaycım var. Profilo'nun çay makinesi. Hemen onu da açayım. Biraz yüksek kaldı. Şöyle yapayım. Şöyle üzeri cam. Çaydanlığının.
Bu da mavili beyazlı. Bunun ayrıyeten kapağı da var. Bunu kettle olarak da kullanabilirim. Şöyle altlığı. Bunun kapağının olması çok iyi olmuş. Kettle olarak da kullanabilirim dediğim gibi. Şöyle kapanıyor. Çaycımın fiyatı 500 TL civarında. Şu an Trendyol'da var. Oradan siz de bakabilirsiniz. Şöyle bir ütüm var. Arnika'nın şok buharlı ütü. Bunun fiyatı şu an güncel olarak baktım 220 TL'ymiş Trendyol'da. Ben ne kadar aldım hatırlamıyorum. Çok oldu. Arnika'nın şöyle su haznesi koymak için. Çelik tencere setim. Hascevher 8 parça Buse markası. Bunları A101'den 150 TL'ye almıştım. Yaklaşık 2 sene oldu. Şöyle göstereyim. Şu küçük olan çorba tenceresi. Bunları bir arkadaşımın eşi çelik fabrikasında çalışıyormuş. Onu önermişti. Çok da dayanıklı ve kullanışlıymış. Siz de alabilirsiniz. Şöyle. Bu bir büyüğü. Bunları zaten A101'de görüyorsunuzdur. Pilav tenceresi. Ve en büyüğü. Bayağı da büyük yani. Anneme dedim ben bunu ne zaman kullanacağım? <laughs> Çok misafirin geldiği zaman dedi bunu çıkartırsın. Yani bayağı da büyük. Böyle. Şöyle Cem marka ikili tava setim var. Yanmaz, yapışmaz iç yüzey diyor. Biri büyük, biri küçük. Ve son olarak da size sofra sinimi göstereceğim. Bizim burada sini diyorlar. Şöyle bayağı büyük. Şimdilik göstereceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.